Osmanlı döneminin en tartışmalı padişahı 2. Abdülhamit'tir. Peki biz onu ne kadar tanıyoruz? İşte karşımızda muhtemelen daha önce duymadığınız 10 ilginç özelliği. Marangozluk. Hobi olarak denildiğine bakmayın. Marangozlukta bir hayli maharetli ve güzel işler çıkaran bir sanatkardı 2. Abdülhamid. Hatta bu konuda İlber Ortaylı şunları yazıyor. 2. Abdülhamid hükümdar olmasa devrinin en iyi tersim sahibi marangozu olurdu. 2. Maarifperver. Hükümdarlık yaptığı süre boyunca yaptırdığı cami sayısından bile çok okul yaptırdığı için maarifperver yani eğitimsever padişah olarak bilinir. 3. Yıldız albümleri. Sultan II. Abdülhamit'in emriyle 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl başında çekilen 40 bin kadar fotoğrafı içeren bir koleksiyondur. Koleksiyon yaklaşık 900 albümü içerir. Bazı siyasi sebeplerden dolayı imparatorluğu yönetmekte olduğu Yıldız Sarayı'ndan pek çıkmayan Sultan II. Abdülhamit, bu durumu hemen hemen her yeri ve her durumu fotoğraflatarak çözmüştür. 4. Öngörü kabiliyeti. Birinci Dünya Savaşı'nın kaybeden tarafının ittifak devletleri olduğunu öngörmüş ve bu durumu bir felaket olarak nitelendirip 2. ve 3. Dünya Savaşlarına sebebiyet vereceğini söylemiştir. Dahiyane zekası ile ilgili Alman şansölyesi Otto von Bismarck, "Dünyada 100 gram akıl varsa bunun 90 gramı Abdülhamit Han'da, 5 gramı bende, kalan 5 gramı da diğer dünya siyasilerindedir" demiştir. 5. Şüphecilik. Onu anlamak için yaşadığı dönemin özelliklerini bilmek gerekmektedir. Tedbiri elden bırakmayan şüpheci bir yapısı olduğu söylenir. Kendisi ise bir sözünde, "Beni evhamlı sanıyorlardı. Hayır, ben sadece gafil değildim o kadar" demiştir. Şefkatli padişah. Dış güçlerin itibarsızlaştırma ve karalama kampanyasının bir sonucu olarak adını Kızıl Sultan olarak lanse ettiğine bakmayın. Kendisine suikast düzenleyenleri dahi affetmiş, şefkat sahibi bir hükümdardır. 7. Hicaz Demiryolu. Hicaz Demiryolu özellikle İstanbul ile kutsal topraklar arasındaki ulaşımı güçlendirmek için yapılmıştır. Bu bölgelere taşınacak askerlerin ulaşımının kolaylaşması, hacıların daha güvenli bir şekilde hacca gidip gelmesi amacıyla yapımına başlanmıştır.
Ayrıca Sirkeci ve Haydarpaşa Garları Abdülhamid'in yaptırdığı önemli binalardır. 8. Pan-İslamizm. Kelime anlamı olarak İslam Birliği demektir. Politik açıdan ise 2. Abdülhamid'in Batılı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine fazlaca karıştığı bu dönemde saldırılara karşı halifeliğin güç ve konumundan faydalanmak için hayata geçirilmiştir. Fakat batılı güçler tarafından tehlike unsuru olarak görülmüş ve engellemek için Araplara milliyetçilik fikri aşılanmıştır. 9. Osmanlı'nın en iyi istihbarat teşkilatı. Dış güçlerin sarayın içine kadar ajanlarını soktuğunu fark eden Sultan II. Abdülhamid, Osmanlı döneminin ilk ve en iyi organize edilmiş istihbarat teşkilatı olan Hafiyelik Teşkilatı'nın doğrudan kendine bağlı bir biçimde kurmuştur. 10. Siyonizm ile mücadele. Theodor Herzl, Siyonizmin kurucusu olarak bilinir. 2. Abdülhamit Han'a bir mektup göndermiş ve mektupta Filistin topraklarının Yahudilere bırakılması karşılığında Osmanlı'nın tüm dış borçlarının ödeneceği ve medyada Osmanlı aleyhine yapılan itibarsızlaştırma politikalarına son verileceği yazmıştır. Sultan II. Abdülhamit Han'ın cevabı ise "Ben bir karış dahi olsa vatan toprağını satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim de bu toprakları ancak aldığı fiyata verir. Çünkü bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir olmuştur."